Avare. Kilise kulesinin saatinin önünden geçerken vaktin çoktan gelmiş olduğunu fark edince rahat ve tembel yürüyüşünü hızlandırırken ders kitaplarını kolunun altına sıkıştırdı. Fakat kısa bir süre sonra koşturmaktan vazgeçti. Öğle saatinin kavurucu sıcağı onu uyuşturmuştu ve o anda Yunanca dersine tam vaktinde girmek pek de önemli görünmedi gözüne. Kaygısız bir yavaşlıkla ortalığa boğucu bir sıcaklık yayan kaldırıma çıkarak okula doğru tıngır mıngır yürümeye başladı. Vardığında ise derse 10 dakika geç kaldığını anladı ve bir an için geri dönüp gitmenin daha iyi bir fikir olacağını düşündü. Ancak o gün yemekte ailesinden dinlediği sıkıcı nasihatler onu oldukça üzdüğünden sınıfa girmeye karar verdi. Ani bir hareketle sınıfın kapısını açtı. Aniden içeri girişi sınıfta heyecan uyandırdı. Arka sıralardan birinin üstünlük taslar gibi kıkırdadığı duyuldu ve ön sıradaki öğrenciler alaycı yüz ifadeleriyle baktılar ona. Ardından kürsüdeki profesör kendini beğenmiş bakışlarıyla onu süzüp yarı alçak sesle hor görür gibi "Bir kez olsun zamanında gelseniz bu gerçekten bir mucize olurdu, Lippmann. Diğer konularda olmasanız da en azından geç kalmakta oldukça başarılı ve azimlisiniz." Sınıfın dört bir yanından kıkırdamalar yükseldi ancak o gülüşmelerin ve kahkahaların arasında tek bir kelime bile etmeksizin bir şey olmamış gibi davrandı. Yine de kendisine bakıp keyifle gülen yüzlere baka baka yerine otururken sakin kalmakta zorlandı. Bu acımasız sahne ne zaman tekrarlansa içinde hep derin bir acı ve öfke peyda oluyordu. Mekanik bir hareketle sayfa numarasına bile dikkat etmeden kitabını açtı ve hiçbir şey düşünmeden kitaptaki yazılara öylece baktı. Ta ki harfler siyah bir girdaba dönüşüp de gözlerinin önünde dans etmeye başlayıncaya kadar. Ardından sınıftaki tüm sesler ve konuşmalar kulaklarında rahatsız edici biçimde çınlayan anlaşılmaz bir gürültüye dönüştü. Her şeye karşı duyduğu ilgisizlik kurşun gibi çöktü üzerine yine. Sırasının üstünde oynaşan güneş ışıkları muntazam daireler çiziyor, rengarenk halkalar sevinç çığlıkları atarak hoplayıp zıplayan çocuklar misali dönüp duruyor ve parlayan, yumuşacık ve bembeyaz eller misali sıranın üstünden kayıp gidiyorlardı sonunda. Lippmann tam olarak olanları görmüyordu aslında ama yine de meraklı biri gibi gözlerini dikmiş bakıyordu. Hayallere dalıp gitmişti. Dün akşam yine bir rastlantı eseri hayatı karşısına bir ayna çıkarmıştı sanki.
Dün elinde ders kitaplarıyla evine giderken yolda akranlarına rastlamıştı. Bazıları üniversitede okuyan ve bazıları da askeriyeye gidip teğmen olmuş, bir zamanlar ona değer veren arkadaşları bu kez onu tuhaf bir biçimde aşağılarcasına kibirlenerek selamlamışlardı. Zira Liebman hala bir öğrenciydi ve can sıkıcı bir sesle anlatılan ders zırvalıklarını dinlemek zorundaydı. Öfkenin ve çaresizliğin sıcak nefesini boğazında hissetti. Neredeyse bir çocuk gibi kendini yere atıp hıçkırarak ağlamamış olduğuna şaşırıyordu hala. Bir hışımla fırlayıp hepsinin yüzüne tükürmediğine de. Acısını parçalara ayırmaya başladığı için yavaş yavaş sakinleşiyordu. Ona en derin acıları tekrar yaşatabilen acımasız soğukkanlılıkla parçaladı. Ve bu yeni yarayı da. Kendi kaderiyle bu kadar mı baş başaydı? Binlerce kişinin onunla aynı kaderi paylaştığını ve bu yaşadıklarının sıradan bir trajedi olduğunu biliyordu fakat ona göre hiç kimse kendini onun kadar buruk hissedemezdi. Bir avareydi. Hem dünyada onun gibi kaç kişi olabilirdi ki? Her şeyin başladığı zamanı, başarısız olduğu ilk sınavı düşündükçe tekrar aynı acı doluyordu içine. 10 adım önde oturan ve onu zerre kadar dikkate almayan profesör, hiç umursamaksızın onu sınıfta bırakmış ve hayatında bir dakika hatta bir saniye bile olsun verdiği bu üstünkörü kararla nelere sebep olduğunu düşünmemişti bile. Bir zamanlar eğitiminde hırsla gelişim kaydeden biriydi ancak bu olayla hayatı bir anda çok farklı bir yörüngeye itilmişti. İlk kez sınıfta kaldığı zaman yaşadığı o ani değişimi dün gibi hatırlıyordu. O zamanlar gösterdiği yoğun çabalar sonuçsuz kalınca hevesi giderek sıkıcı bir ilgisizliğe dönüşmüş, edebiyata ve sanata olan ilgisini bir anda kaybetmiş ve yediği darbenin acımasızlığını fiziksel yaşamının en alakasız alanlarında bile hissetmişti. Çalışma azmi giderek azalmış, zihni ise yalnızca onu merkezine almış, boş, fantastik hayaller içerisinde daha da kaybolarak günlük yaşamında başarısızlığı nedeniyle asla ulaşamayacağı binlerce biçim ve kazanımlara bürünerek gözlerini iyiden iyiye boyamıştı. Bu şekilde yavaş yavaş çökmeye ve her şeyi boş vermeye başlamıştı Lippmann. İkinci kez sınıfta kaldığında hiçbir şey hissetmemiş ve asla durduramayacağı bir çöküşün içerisinde olduğunu kabullenmişti artık. 21 yaşında olduğu halde hala küçük çocuklarla okul sıralarında oturmak zorunda kalmak bir türlü üstesinden gelemediği ve ona her şeyi unutturan tek acıydı. Mütemadiyen geriye dönüp bakarak başarısızlığının nedenlerini sorguluyor ve her defasında aynı noktaya dönüyordu. Sadece bir talihsizlik sonucu başarısız olduğu sınav gününe götürüyordu o düşünceleri.
Böylece dalıp gittikçe de zihninde giderek karanlık bir düşünce filizlenmeye başladı. Yalın ve tutarsız öngörüleri, hastalıklı ve zorlu fikirlerine daha bir keskinlik kazandırmış ve bunun bir rastlantı olamayacağına inanmasına neden olmuştu. Profesörün böyle davranmasının nedeni gizli bir nefret veya sinsice bir amaç olabilirdi ancak. Bu inanç onu en derinlerindeki köklerine varana değin sardığından beri nefret duygusu ruhunun en iç sesi haline gelmişti. Profesörün yüzüne baktığında bu yoğun düşüncelerin şiddetiyle ürperdi. Rengi atmış papaz suratıyla nasıl da rahat oturuyordu yerinde. Ne kadar yalancıydı. O can sıkıcı ve kalın bir sesle işe yaramaz ıvır zıvırları kendinden emin ve asla kendinde hata görmeyecek şekilde nasıl bir ciddiyetle anlatıyordu öyle. Ona emirler verebiliyor ve yaşama hakkında karar alabiliyordu. Hatta almıştı bile. Bu düşünce tüm sinirlerini acı verecek kadar çok germişti. Öyle ki bir ara yumruklarını tamamen istemi dışında sıktığını ve nefret dolu gözlerle profesöre dik dik baktığını fark etti. Tam o anda profesör ona doğru döndü ve bakışlarını yakaladı. Hiçbir şey fark etmemiş gibi görünse de ağzının kenarlarındaki keskin ve hüzünlü çizgiler derinleşti. Sonra da aynı kayıtsız ses tonuyla "Lippmann, ağzınızı açıp şaşkın şaşkın havaya bakacağınıza, dikkatinizi vererek kitabınıza bakarsanız daha iyi edersiniz" dedi. Lippmann aniden silkindi. Profesörün eleştirilerine katlanmak zorunda olma düşüncesiyle içini kor ateşte dağlamışlar gibi bir hisse kapıldı. İnadı tuttu. Şimdi artık susmak zorunda değildi. "Dikkatimi veriyorum, Bay Profesör." "Çok iyi ediyorsunuz Lippmann. O halde ne söylediğimi şimdi tekrar edin." Bunları tamamen sakin, hatta belki de belli bir amaç gütmeden söylemişti. Fakat Lippmann bu sözlerin ardında açıkça bir hainlik olduğunu hissetti. Tek bir kelime bile söyleyemeden öfkeyle dudaklarını ısırdı. Fakat bu önemsiz konuşmanın sonucunda bir felaket yaşanabileceğine, kaderin o gündelik ve acımasız oyununu tekrarlamak istediğine ve önemsiz bir şeyden öngörülemeyecek ciddi sonuçlar çıkabileceğine dair karanlık bir düşünce uyandı içinde. Bir şeylerin yaklaşmakta olduğunu biliyordu çünkü içinde cesaret ve umutsuzluğun kaskatı kesilmeye başladığını ve belki binlerce saat içinde biriktirdiği nefretinin coşarak yatağından taşmak isteyen geniş bir nehir gibi damarlarında aktığını hissediyordu. Yine de gücünü topladı ve titreyen solgun dudaklarını birbirine bastırarak sustu. Profesör birkaç saniye bekledi. Ardından en ufak bir heyecan belirtisi göstermeksizin "Hiçbir şey bildiğiniz yok ve biraz önce yalan söylediniz," dedi.
Lippmann o anda kararını vermişti. Artık geri dönüş yoktu. Çoktandır kaybettiği bir şey için savaş verdiğini biliyordu. Fakat içindeki bastırılmış duyguların yanıp kavrulduğunu ve bu yüzden de artık her şeyin ortaya dökülmesi gerektiğini de biliyordu. Bugün değilse bile yarın mutlaka olacaktı bu. Bu anda tüm bunların üstüne öğrencilerin kıkırdamaları ve aralarında mırıldanmaları onu iyice kızdırmıştı. Ok yaydan çıkmıştı. Artık bunlara katlanacak değildi. Berrak ve kararlı bir sesle, "Yalan söylemedim. Söylediklerinizi tekrar edebilirim," dedi. "Öyleyse tekrarlamak mı istemiyorsunuz?" "Evet, istemiyorum. Çünkü anlattıklarınızın hepsi boş laf." Söyledikleri sınıfın ortasına bir yıldırım gibi düşmüştü. Memnuniyetle gülümseyen ve bu söz düellosunu merakla takip eden herkes bir anda donup kaldı. Bu boğucu atmosferde büyük bir trajedinin yaşanacağını sezinliyordu hepsi. Aralarında en sakin olan yine Lippmann'dı. Hararetli bir tartışmaya sebebiyet vermişti çünkü. Bunu istemişti. Şimdi de istediği olmuştu. Bu beklenmedik sözlerle şaşkına dönen profesör yeniden kendini toparladı. Hızla Lippmann'a doğru yürüdü ve öfkeyle soluk soluğa kalmış halde titreyen sesiyle "Siz bir küstahsınız," dedi. "Küstah sizsiniz." Bu söz profesörün konuşmasını birdenbire kesti ve aniden bir kargaşaya peyda oldu. İtişip kakıştılar. Birbirlerine girdiler. Kimse ilk önce kimin el kaldırdığını anlayamadı. Fakat her ikisinin de öfkesi o kadar yoğun ve yıkıcıydı ki her ikisini de istem dışı bir zorbalıkla davranmaya sevk ediyordu. Tüm bu olanlar sadece birkaç saniye sürdü ve nihayetinde Lippmann içindeki nefretten aldığı güçle profesöre kuvvetli bir yumruk attı. Profesör geriye doğru sendeledi. Tüm öğrenciler heyecandan kendilerinden geçmişçesine yerlerinden fırladı. Uğultular tüm sınıfı dolduruyordu. Ancak Lippmann kendisini yakalamalarına fırsat vermeden şapkasını askıdan çekip aldı ve kapıyı ardından gürültüyle çarparak hızla çıkıp gitti. Amaçsız ve plansızdı. Bir saat kadar ne yapacağını bilemez halde ortalıkta gezindi durdu. Sonra iyice düşünüp taşınarak bir karar verdi. Her şeyi düşündü. Gözlerinin önünde binlerce renkli tablo canlandı. Gençliği, geleceği, anne ve babası. Fakat her birinin onun yaşamındaki rolü değişmiş ve bir rehber misali ona son karanlık yolu işaret etmişlerdi. Farkında olmadan adımlarını hızlandırarak en nihayetinde koşmaya başladı. Kafasında küçük umutlar ve belli belirsiz sanılar beliriyordu. Ancak o durmadı. Koştu, koştu.
Arabaların sesleri, sokağın gürültüsü, ona dikkat etmeden önünden geçip giden ve her şeyden habersiz olan insanların mırıltıları ve attığı adımlarının sesi kulaklarında uğuldadı. Daha da hızla koşmaya başladı. Sanki bütün düşüncelerini uyuşturmak istiyordu. Beyninde ise sadece tek bir şey yankılanıyordu sadece. Daha hızlı, daha hızlı. Her şey bu sözcüklerin ritmine uygun şekilde kulağına çalınıyor ve sonra zihninde donuk ve duygusuz bir ruh haline bürünmesine neden olan karışık ve anlamsız gürültülere dönüşüyordu. Böylece köprüye ulaştı. Orada bir dakika durakladı fakat yapacağı şeyin korkusundan değil, kolları titrediği için gücünü kaybetmiş ve bu yüzden korkulukların üzerinden sarkmayı başaramamıştı. Mahvolmuş hayatı bir kez daha gözlerinin önünde canlandı ve bedeni ani bir harekette sarsıldı. Bir hışımla rampayı aştı ve yıldırım hızıyla aşağıya, gri renkli akıntıya kendini bıraktı.